Bugün mezarlık döngüsü oynayacağız. Çünkü mezarlık bir rework yedi ama aslında bir buff gelmiş yani. Mezarlık çok güçlü olmuş. Mezarlığı ne koymuş?
Ne diyor oğlum?
Mezarlık döngüsü oynayacağız. Fırında buff yediği için fırınla birlikte oynayacağım. Hani normalde mezarlık döngüsü oynadığımda silahşörle birlikte oynuyordum daha önceden. Ama hem fırın buff yemiş hem dev iskelet buff yemiş. Lan birlikte mezarlıkla da iyi gidiyor bu kartlar. Hepsi buff yiyince mezarlık çok güçlü olmuş. Bu adam direkt ilk üç silahşör bastı. Tövbe estağfurullah. Küçük büyü büyü falan da almadım beyler. Çünkü hem fırının ruhlara falan filan dersiniz. Hem de bizim sonradan ekleyeceğimiz ruhlar. Buz ruhu falan filan. Dondurma falan filanımız da var. Falan filan falan filan falan filan falan filan falan filan dersin. Bugün mezarlık döngüsü oynayacağız yani. Şu onlara şöyle keselim de. Şöyle de oyalayabilirsek onları. Oğlum ilk yerden de yatmayalım da adam üç silahşör attı diye. Tamam, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. O orada kırılsın. Bugün anlatacağım bir şey var. Abi ben dün John Wick biri izledim. İlk defa John Wick izledim hayatımda. Ve ben bu filmi niye daha önce izlememişim oğlum? Çok fena beğendim. Bir tek hani eski olduğundan mıdır bilmiyorum. Filmin başı biraz sıkıcı değildi ama hani bilmiyorum ya, performansın altındaydı hani. Beklentimin altındaydı filmin başı. Bak merak, merak unsurunu yapmışlar eyvallah da. Hani çok abartmışlar sanki merak unsurunu biraz, bilmiyorum artık. Hani çünkü karıyı falan tanımıyorduk. Adamın ne iş yaptığını falan bilmiyorum. Hani bir de filmin bir kısmında şey olmuştum. Lan bunun köpeği öldü. Eğer John Wick ikide falan <laughs> ne olacak diye düşünmeye başladım, anladınız mı? Ama hani John Wick'in o aksiyon sahneleri falan başladı ya. O köpek öldü. Ondan sonra ondan sonra bir şeyler başladı ya. İşte orada dedim Allah'ım ben bu filmi nasıl daha önce izlememişim ya. Filmin aksiyon sahnelerinde bir tek şey şu ta- lan Lan oğlum iskeletler attım sanmıştım. Dedim niye iskeletler tanklamadı fırını? Kafayı yemişim ben ya. Bir evrimi fırınım kalsaydı bir mezarlık adı. Aslında bir şey değil mi? Adam, tamam. G G. Bunu savunamayacak. Ve ben evrimli iskeletlerle onu savunacağım şimdi. Bak izleyin abi, izle bak. Bak mezarlığın gücünü hisset bak. Gerçi adam da hani iksirini bitirdiği için hani bu biraz da benim oyunculuğum beyler, hani bana da biraz hak verin. Orada adam dokuz iksirini öbür taraftan çıkartıyorsa basarız yani öbür taraftan. Tamam, o fırını koruyalım abi. O fırını canımızın pahasına korumamız gerekiyor. Ve buz ruhunu çok güzel bir şekilde attığım için buz ruhu direkt Hakkın rahmetine kavuştu ama bir, tek, bir tane daha mezarlık patlatırız sanki. Dondurmamız falan da var. Bu adam <laughs> yedi bine nasıl çıkmış? <laughs> Barbar kulübesi, Goblin kulübesiyle yedi bine nasıl çıkmış oğlum bu adam? Neyse hiç fark etmez. Barbar kulübesi, <laughs> Goblin kulübesi, Mega Şövalye, üç silahşör. Adam yedi bine çıkmayı başarmış. İnanılmaz, inanılmaz, gerçekten inanılmaz. John Wick'te hani aksiyon sahnelerinde şunu çok fena fark ettim bak. Ne zaman <laughs> şeye giriyor, tamam mı? Yakın temasa giriyor. Fucking aşağı alıyor, öbürlerini vuruyor, <laughs> sonra bunu vuruyor. Lan bir de şöyle oluyor bak. Bu sefer uzaktakini vuruyor, yakındakini dövüyor. Sonra uzaktaki böyle kendini toparlıyor, tam vuracak John Wick'i. Tak, ölü veriyor. Bunu çok yapmışlar. <laughs> Bunu çok yapmışlar abi filmde. Hani fark edebildim, anladınız mı? Sürekli bu oluyor. Ya yakın temastakini şey yapıyor. Tık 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 onları vuruyor, onları vuruyor. Sonra ooo. Şimdi Tomruk ve Cehennem Kulesi direkt logbait dedirtti bana ve küçük büyümüz de yok. You win Triboni Tonio. Kardeşimize karşı nasıl yapabileceğiz acaba? Oo, köstebek oynuyormuş lan. Köstebek oynamasını beklemiyordum. Köstebeğe en güzel cevabım bir şey değil mi? Bence biz oraya mezarlık atalım. Hatta dondurma da atıp o prensesi de öldürteceğim. Hem de fırına aynen bir şeyler atar falan filan dersin. Dondurduğumuz için kuleyi fırını koruyor. Oğlum G G G G G G mezarlık çok güçlü beyler. Eğer <laughs> hayatınız boyunca hiç mücadele fullemediyseniz bir mezarlık destesi, güzel bir mezarlık destesi tabii. Benimki gibi troll bir deste falan çekmeyin de sonra <laughs> anama bacıma sövmeyin. Bir deneyebilirsiniz ya. <laughs> Baksana abi. Hani sadece mezarlığın tanklanması bile yetiyor. Tabii ben tanklamadım orada, dondurdum. Hani o, o, o da aynı şeye geliyor sonuçta. Hani kule mezarlığa vurmuyor. Ya geliyor dondurmada. Hani dört iksire tank almadım da işte kuleyi dondurduk. Be o kadar da aynı bilin bu oyunu. <laughs> O kadar da bilin bu oyunu. Ya adamın ağzına sıçıyoruz şu an ya. Bir tek ben hani eyvallah. John Wick mesela eski bir film olduğu için de olabilir ama ay köpeğine çok değer veriyordu da ne bileyim abi, adamı tanımıyoruz ya. Ben şey diye düşünmüştüm ya, hani bu kadar <laughs> sinirlenmez diye düşünmüştüm. Ulan herkesi mahvetti, herkesi. Herkesi mahvetti. İnanılmaz bir karakter. Adeta adeta bir John Wick ya. Şimdi şurada oğlum elektro ejderha bize ağzımıza sıçacak da. Oğlum bir şey değil mi? Bak ana kule açık olmasına rağmen bir de hasar vuruyoruz ya. Ana kule açık, tank yok, yine de hasar vuruyoruz mesela. Normalde ya ben sanmıyorum ki normal... Allah'ım.
Lan bu buz golemi bu tarafa dönüyor diye gittim öbür tarafa buz golemi attım. Dedim hani elektro ejderhayı tanklasın da sonradan keseriz diye. Oğlum ben bir şey diyeyim mi? Ben bir tane daha mezarlık patlatıyorum beyler ya. Beyler beni tutmayın ya. Şuraya da bir dondurma çakalım. Adam defans yaptığı falan yok zaten. Bu adamların bugün niye bilmiyorum. Garip garip desteleri var. Defans mefans da yaptı. Oğlum G G ya. G G abi <laughs> bak bak bir de elektro ejderha gitti orada. Yarasalara vurdu ya. Tam böyle pastanın üstünde bir kiraz ya. <laughs> Adam ne sövmüştür o elektro ejderha. Ama geriden atsaydı yani. Adam adamla adamla mal. <laughs> O John Wick serisini bitireceğim. Çok fena sardı oğlum. Ben bak ben böyle silahlı aksiyon oyunlarını çok severim hani mesela. Ben tek başıma çıkıyorum. Tok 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 herkes vurdu mesela. Kick'te şey yayını yapmıştım Tomb Raider diye. Orada hani bir adada mahsur kalıyorduk ve yerlilerdir, askerlerdir, herkesle kapışıyoruz. Sadece bir, hani bizim bir grubumuz var, hayatta kalmaya çalışıyoruz, tamam mı? Ulan ben tek başımayım, bir sürü de askerler falan geliyor. Ben öyle oyunlara bayılıyorum ya. Bay- bilmiyorum. Aa sıçtık. İşte celladımız geldi. Adam da muhtemelen, hani muhtemelen eğer bunun arkasına Mega Şövalye falan atmazsa muhtemelen mezarlık oynuyor. Ve muhtemelen onun da fırını falan vardır. Aa yo. Belki de sadece hani Devisket buff yedi diye şey oynuyordur ya. Bilmiyorum, bilemedim vallahi. Şimdi o, onlar tanklarken biz fırını kestirtiyoruz ve de yaramazı da atayım da belki hani bir vuramadıkları birkaç saniye boyunca Prenses Kulesi de çalışsaydı çok güzel olurdu derken adam arkadan ufak bir geğirdim be. <laughs> Ufak bir geğirdim, onu mazur görün. Adam arkadan aynalı şey attı. Bu o sen sen biraz kafayı sıyırmış bir kardeşimize benziyorsun ya. Sen kafayı bayağı sıyırmış bir kardeşimize benziyorsun. Sen kafayı... Oğlum bir şey değil mi? Ben burada mezarlık basarım ama iksirimiz yok ya. Fırının ölmesini istemediğim için buz golemi attım ya. Belki buz golemi atmasaydık sonrasında şey atabilir. O hiç sıkıntı değil. Evrim iskeletlerim var. Evrim iskeletleri bir cevabı atarsa yarasalarımız var. Oo. Ama ama götten de yemeyelim beyler. Seninle sikiş yaptığımızı farz et. Bu adam bu adamla sikiş yaptığımı farz etmek istemiyorum. <laughs> Ya bu adam bu adam vallahi bir sakatlık makatlık çıkar ya. Oraya bir dondurma atacağım ya. Sırf hem alev ruhları büyücüye sekerekten kuleye hasar verecek, hem de fırınımın hayatta kalmasını istiyorum. Bak alev ruhları sürekli tanklayacaktı. Neyse hiç sıkıntı yok beyler. Hiç sıkıntı yok. Biz planımıza devam. <laughs> Şimdi tekrardan oğlum fırın da bu arada bak. Şu an mezarlık döngüsü oynuyorum da fırın da tek başına çok güçlü değil mi beyler? Ona da hani bir ona da bir parmak basmak <laughs> istiyor. Onun da götüne bir parmak basmak istiyorum yani. Oğlum fırın da tek başına çok güçlü. Sadece fırın çevirip duruyorum sabahtan beri. O kadar hani Mezarlık attığımızdan daha fazla fırın attık bence biz bu şey bu videoda. Ve fırın daha çok çalışıyor diyebiliriz. Ya, diye, diyebiliriz. Tabii te, mezarlık da tek başına kuleyi alıyor. O yani o çok güçlü olmuş. Çok güçlü olmuş oğlum mezarlık ya. Ve bu adam balon oynuyor. Şimdi o büyücüyü şöyle tanklayalım yaramazla birlikte ki yarasa adamımız çalışabilsin. Tamam. Ben bir şey diyeyim mi beyler? Ben buz ruhu artı şeyi yapacağım. Ortadan da buz golemi basacağım. Tamam. Yani biraz agresyon, biraz ekstraya oynuyoruz şu an. Adamın klonu da varmış beyler bu arada. Fucking kafayı yersin ya. Ve baksana abi direkt kulenin yarı canını aldık. Hani ana kule açık. Ki bak bilirsiniz mezarlıkçılar ana kulenin açılmasına ne kadar nefret ettiğini bilirsiniz. Ona rağmen vuruyoruz. Tabi buz golemiyle de tankladık ana kuleyi ama. Bir, bir el daha atmak istiyorum ya. Bir el daha atmak istiyorum. Bir şey değil mi? on iki bine gideriz bu arada aslında. Valla bu, <laughs> bu maçta kaybetmezsek on iki bine gideriz. Şu an ağzımızı açmadıysak. Çünkü mezarlık döngüsüyle gidi- oynuyorum ve on iki bine gidiyorum. Bence bu bir <laughs> mezarlığın ne kadar güçlü olduğunu anlatmalı ya. Fiona kardeşimiz geldi karşımıza da. O korumalar görünce yine bir mezarlık hissettim böyle. Mezarlık olabilir diye. Ama buz ruhu varsa da mezarlık değildir ya beyler. Ha? Şimdi şöyle evrimimize dönelim. Hmm. Şimdi cellat ve korumalar deyince aklıma Viper destesi geliyor. Köprü spam tarzı bir deste olabilir. Bilemedim. Şimdi şöyle buz golemini de çevirelim. Oo, köstebekmiş. Ha, köstebek de mantıklı gerçi yani. Niye olmasın? Oo, adamın kartopu falan da var. Bu biraz buradan bayağı bir hasar yiyeceğiz. Tamam. Bu ciddi bir maç olacak. Şimdi adamın korumaları cellatı, e, köstebeği ve kartopu olduğunu biliyoruz ve kahraman şövalyesi de varmış ya. <laughs> Haydi beyler. Çünkü <laughs> bir kere yaramazımızı köstebeğe saklamamız lazım. O şart yani. Ve cellata karşı da oynamak istemiyorum. Ben bir şey diyeyim mi? Adam cellatını arkadan beş iksir bırakmışken biz şöyle bir hata çıkalım ya bence beyler. Ha? Ya bir de şey de var beyler. Hani fake mezarlık hilesinin çıktığı zamanla ooo direkt ooo ooo Oğlum mezarlık gerçekten çok bozuk ya beyler. Lan yok şaka yok. Vallahi şaka yok lan. Baksana abi. Adam bile tahmin edemedi. Bakın şu videoda bak gerçekten şu videoda hani oynanış olaraktan bize beyin zeka I Q olaraktan <laughs> dur onu oraya vurma cellat, oraya vurma ya, oraya vurma kardeşimsin ya.
En iyi rakibe gelmiş olabiliriz. O bile. <laughs> Bir de hani ben dün bu arada Semih'in videosunu izledim. Semih'in dediği gibi abi. Şu an mezarlığın değiştiğini bilmiyor ya insanlar. Daha alışamadı ya. O yüzden tahmin edemiyor insanlar. Hani ne olacak, nasıl bir hasar beklemek gerek. Onu tahmin edemiyorlar. Tamam, onu buz golemini vurdurmayalım. Allahu Ekber. Şimdi ya ben bir şey diyeceğim. Ben bu adama ben bu adama dayamaz mıyım beyler? Ben bu adama dayamaz mıyım? Muhtemelen savunacaktır bu sefer. Tamam. Ama oğlum onu öyle salarsan ama çok fena hasar vurur beyler. Ama korumalar attı orada ya. Aa, dur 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 dur. Oğlum o, o vallahi fırının o şeyi olmasa nane yemiştik ha. Şimdi şöyle bir şey diyeyim mi? Yaramazı köstebeğe saklamamız gerekiyor biliyorum ama yapacak bir şey yok gibi duruyor ya. Allah'ım cellatı öldük bu sefer de. Şimdi o kuleyi almam gerekiyor. O kuleyi almam gerekiyor beyler. beş saniye var lütfen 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 lütfen. Orhan evladı. Mezarlık döngü destesi oynuyorum. Ananı s-